Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah imtihan etmek için mi gönderdi? Evet. Evet. İmtihan için dünyayı mı seçti? Evet. Evet. Ben miyim imtihan muhatabı? Evet. Evet. Dünya mı imtihan olacağım yer? Evet. Evet. Ashab-ı kiram imtihan oldu da ben olmayacak mıyım? Olur mu öyle bir şey? E ben şu kadar yarım asırdır dünyadayım. Ne kırbaç yedim, ne doğru dürüst kurşun yedim. İmtihan dışı mı tutuldum acaba? Olur mu öyle bir şey? E hani benim imtihanım? Benim imtihanım? İmtihan hayatın kendisidir. Sen elli sene nefes aldıysan bu dünyada, o nefesi nerede nasıl aldıysan imtihandı o zaten. Hayat imtihandı. İmtihan hayatın kendisidir. O imtihanı kazanabilenler Bilal'le beraber inşallah cennette olacaklar. Bilal, Bilal kırbaçlı bir imtihana tabi tutuldu. Mus'ab, Mus'ab hicret imtihanına tabi tutuldu. Biz ise camilerin köşesindeki bankalarla imtihan oluyoruz. Buluğ çağına gelmeden babasından önce konuşmaya başlayan ve babasına annesine söz bırakmayan çocuklarla imtihan oluyoruz biz. Biz malımızla, helal kazandığımız malımızla imtihan oluyoruz. Sahabe açlıkla imtihan olmuştu. O beni Allah niye aç bıraktı diye asi olsaydı cehenneme girecekti. Ben doyuran Allah'a hamd etmeyi beceremezsem cehenneme girerim. Kulunu Allah muhakkak imtihan edecek. Bu imtihan sadece kırbaç, mızrak, açlık, hicretse ben elli senedir imtihana tabi tutulmadım. Ben yarım asırdır kırbaç yemedim. Evet, onun yerine internet dalgaları yiyorum. Medya yiyorum onun yerine. Bilal'e Allah yoktur, Muhammed peygamber değildir de diye kırbaç vuruluyordu. Beni haber bültenleriyle yok etmeye çalışıyor şeytan. Hala ben ne zaman imtihan olacağımı merak ediyorum. Halbuki her gün haber bülteni izliyorsun. Kudüs işgal altında olduğu halde, gençlerin iffet diye bir teminatları bulunmadığı halde, faiz normal maaşa dönmüş. Haram mı helal mi diye sormaya bile gerek kalmamış. Nasılsınız dendiğinde elhamdülillah Allah bugünleri aratmasın diyen Müslümanlar hep işkence altında, imtihan altında Bilal'i gördükleri için böyle diyorlar. Sabah namazına kalkmayan çocuğu bulunan bir Müslüman, elhamdülillah Allah bugünleri aratmasın derken neyi kastediyor?
Tuğla sökülür gibi aileler sökülüyor, yuvalar yıkılıyor, karı koca ayrılıyorlar. İffeti insanlığın tehlike altında. Camiye giderken bile Allah'ın haram ettiği şeyleri görmek zorunda kalıyorsun. elli senedir alkollü bir mahallede yaşadığın halde bir kere Allah bu alkolü haram etmiştir diyemedin, hala imtihan arıyorsun. Rakı şişesi kafana vurulmuş, sen hala Bilal kırbaç yedi biz rahatız, bugün Allah aratmasın diyorsun. Şişeyle vuruyorlar sana her gün. Bu dünya imtihan yeri ise, benim en yakın imtihanım, benim eksenime en yakın olan neyse odur. Para kazanan birisiysem para üzerinden. Siyaset yapıyorsam siyaset üzerinden. Çocuklarım, canlarım, yavrularım diye evlatlarıma sarılıyorsam başka yerde düşman aramana gerek yok. İmtihanın senin çocukların üzerinde. Eşin üzerinde. Hayatı neyin üzerinde çeviriyorsan imtihan orada olacaktır. Ne zaman start verilecek? on beş yaşından gün aldığın dakikadan beri start verilmiş durumdadır. İnanmayın Allah'a, inanmayın Muhammed'e sözlerinin işe yaramadığını iblis gördü. Kırbaç aramaya gerek yok. Ceplerimizdeki telefonlar, cihazlar ne kırbacı be, şimşek gibi patlıyor. Bizden bir önceki kuşaklar, hilafeti kaldırıp onun yerine başka bir düzen kurmak isteyenlerin karşısına sarıklarıyla dikildiği için bir sarık uğruna ipe götürüldüler. Şimdi sarıkla İstanbul sokaklarında dolaşana bir şey denmediği gibi, dua eder misiniz hoca efendi diye kadınlar önünü bile kesiyordur onların. Biz şu dünyanın nasıl döndüğünü anlamaya çalışan insanlarız, müminiz. Bu dünya imtihan için dönüyor. Bu imtihana hepimiz hazır olmak zorundayız. Sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.